Çevresel olarak güzel bir yerde Duisburg Hauptbahnhof. Hemen yanında da merak etmeyin. Yolda kalmazsınız. Havada uçak, yerde yolcu kalmaz. Anladınız mı? Buralarda oturabilirsiniz. Hadi. Duisburg'dan hepinize aç kalmayacaksınız. Bak orada dönerci de var. Merhaba arkadaşlar. Gece de olsa bugün Duisburg Hauptbahnhof'a geldik. Şöyle kenara, biraz daha kenara çekeyim. Duisburg Hauptbahnhof yine Kuzey Vestfalen eyaletinin güzel bir şehri. Ee, gezeceğiz. Bol miktarda, hani tabiri caizse bol miktarda çok Türk var. Anadolu'nun her yerinden ufak ufak, gece olduğu için ufak ufak gezmeye başlayalım hadi. Hava soğuk değil. Normal yani. Hatta Türkiye'ye, İstanbul'a kar yağdığını düşünürsek burada ılık yani. Bakın insanlar yine de geziyorlar yani veya işten gelip işten gidiyorlar. Burası ana tren garı Duisburg'un e, Kuzey Vestfalen eyaletinin Düsseldorf'tan sonra, Köln, Düsseldorf'tan sonra en hızlı şehri. Şimdi Türk sokağına gidelim. Jäger'e, Maxulm'a, e, Mal Malkops, neyse işte oraya doğru. Hadi yardır yardır gidelim bakalım ne var ne yok oralarda. Kim ne yapıyor, ne ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Düsseldorf gecesi şuradan itibaren tramvaya binip gidelim. Gidelim hadi, let's go. Takip edin. Takipte kalın bak. Ee, videonun izleme saatleri düşük arkadaşlar. Yoksa atmam böyle videoları, izleyemezsiniz. Bilgilendirici videolar gelmez. Tehdit değil bu, uyarı. Aa, bu kadar yol geliyoruz, geziyoruz. Tabii ki biraz emeğe saygı için bir şeyler olsun aga. Taksicilerin çoğu, birçoğu Türk. Hauptbahnhof'un çevresini şöyle etrafında dolanaraktan göstereyim. Ne var etrafta? Geniş meydan. Biz yine Hauptbahnhof'a doğru dönelim yüzümüzü.
İzleyen birçok kişi hatırlar burayı. Evet, ben de oradaydım ama şu an değilim diyerekten ahlar köprüsü gibi iç geçirmeye başlamışlardır. Neredeyiz? Düsseldorf Hauptbahnhof, Büyük Tren Garı, Büyük Tren Garı'ndan, Düsseldorf'tan hepinize arkadaşlar selamlar, saygılar. Murat Kumaş T V izleyin. Videoların devamı geliyor arkadaşlar. Hadi. Artık gezme vakti. Freie Weihnachten. Tıpkı bu Münih'teki Oktoberfest gibi yani. Yel değirmeni de dönmekte. Evet. Saturn. Duisburg Saturn. Forum Duisburg. Ama kapandı. Saat sekizi geçti artık. Bunlar da gayet güzel. Fıçıdan ayakkabı. <laughs> Ayakkabı. Dur. Burada bir tür yiyecek.
但他们现在不在那儿了，那他还能就往这儿？他们刚才肯定是在这儿。
Gerçekçi gibi duruyor aynen. Kızakları da var.
Duisburg tren garından, tamam mı? Bu Türk mahallesine giderken dokuz yüz üç nolu bak. dokuz yüz üç nolu trene binerseniz Türk Caddesi'nin tam ortasından geçiyor. Boydan boya geçiyor. Her iki semtte de dokuz yüz üçe binerseniz, yanlış da binseniz bir başka mahallesinin A mahallesindekine doğru da binseniz B mahallesindeki Türk mahallesine gitmiş oluyorsunuz. Neredeyiz? Duisburg Hauptbahnhof. Şöyle diyeyim de e, olduğumuz yerin ismi de şu. König Platz Ausgang, çıkış. Bak orada Duisburg Hauptbahnhof diye yazıyor. Görebiliyor musunuz? Şurada. Şöyle göstereyim ben isterseniz. Şimdi sizlere. Bulunduğumuz yer hop ve işte Duisburg Hauptbahnhof. Tersten mi okuyorsunuz yazıyı? Tersi de bir, yönü de bir. dokuz yüz üç. Şimdi buradan da Düsseldorf'a Flix trenle. Flix otuz. Yani fark etmez. Deutsche Bahn'la da gidersiniz. Yolda kalmazsınız, merak etmeyin. Bak yine burası da Duisburg Hauptbahnhof. Ancak dokuz yüz üçlerin geliş noktası. Diğer başka trenler de geliyor. Üstten de bak o sesleri de duyuyorsunuz. Kütürtüyü. Üstten de tren gidiyor. Ha, bir dakika bakayım buradan ne gidiyor? dokuz yüz bir. Şu anda burada dokuz yüz biri bekliyorlar. Şehirler hepsi birbirine benziyor. Neyini anlatayım ki şehir? Orada cadde, burada meydan, orada kilise. İşte burada şu bu yani. Kadın şarkı söylüyordu Türkçe trende. Kızıma derdimi anlatamıyorum, anlatamıyorum. Tamam mı? Kızıyla ilgili problemleri var ki kızıma diyor derdimi anlatamıyorum, anlatamıyorum diyor. Ya bu sadece belli başlı şehirlerde yok. Herkesin evinde, herkesin kendine göre bir derdi var. Kendine göre bir sıkıntısı var demek ki. Kızıma diyor derdimi anlatamıyorum diyor. Yazık. Şimdiki zamanı kızlar da öyle, erkekler de öyle. Söz dinlemiyorlar.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi Düsseldorf, şey Duisburg'den hepinize selamlar, saygılar. Umsteigen, inmek, şey çıkmak. Aussteigen, umsteigen. İnmek ve çıkmak, binmek. İşte kaptığınız oradan iki kelime. En azından bir tane dil öğrenin. Işıkların parlamasını belki geçer şu şekilde. En azından bir tane dil öğrenmiş olun arkadaşlar. Kendiniz için. Kendinizi yenilemiş olursunuz. Ha bak bu Kurszug tren yolu demek. Zug tren, kurs yol. Tren yolu. Umsteigen, Ausgang çıkış. U-Bahn'lar da üstte çalışıyor. Bu kadar yeter zannedersem. Görüşmek üzere. Duisburg'dan selamlar ve saygılar diyorum hepinize. Murat Kumaş T V'de. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Kaçak gelmeyin sakın Avrupa'ya. üç dört sene gezersiniz, sonradan yine deport olursunuz. Kağıtlı kürekli gelin. Her zaman için Almanya'da iş var. Hele bu zamanda. Tamam. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu Duisburg Hauptbahnhof'a gelince Türk Caddesi'ni, her iki tane Türk Caddesi var bu Duisburg'da, tamam mı? dokuz yüz üç nolu tren. dokuz yüz üç nolu tren her iki Türk mahallesine de bak bu gelen dokuz yüz üç. Her iki Türk mahallesini de birbirine bağlıyor yani. Fakat her zaman söylüyorum, kesinlikle trenlere biletsiz binmeyin arkadaşlar. Kontrollerin ne zaman nerede çıkacağı belli değil.
Saat yedi buçuk. Saat yedi buçuk iş yerleri artık birer ikişer kapanıyor. Kapandığı için de sokaklarda kimse yok. Zaten herkes işten evine geldi diyeceğim. Bu işler böyle, siz nasıl çalışıyorsanız biz de çalışıyoruz şimdi. Şemsiyeyi kırıp atmışlar. Berber Emo. Ak, Ak Gold. Azizem Market var. Oraya bir girmeliyim ya. Kapanmadıysa bir gireyim oraya. Işıkta parlama yapıyor. Okuyamıyorum yani geceleri. Bu şeye yansıma yaptığı için oku. Gayet de güzel. Fena da değil. Güzel bir mekan, güzel bir oturak. Yani bunda masa etrafında ayakta sohbet çok güzel olur. Alttan destekli. Pekala bizim marangozlar da yapabilir böyle bir şey. Değişik bir mimari tarz, değişik bir şekil. Karayip Korsanları. Bak o direkte kendi kendine bayrak dönüyor yani. Sağlı sollu.
Görmediğiniz trafik işaretlerinin yanı sıra bak orada kırmızı tabelanın altında Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi var. Tam şu. Ama okunmuyor tabii ki, ışıkta parlama yapıyor. Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi. Burası Türk Caddesi, Duisburg'daki ee, Erenler. Arkadaşlar parlıyor. Erenler Alevi Cenaze Servisi diye. Maalesef parlıyor ya. O yüzden şöyle sokaklarla yetinin yani. Ne söyleyeyim ben size başka da. Bu saatler bomboş. Firesi. Türk Caddesi. Loy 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 diyor. Bu ara gene gidiyorlar. Duisburg'un doğusu. Bir dakikanızı alayım. Evet. Oh. Hadi arkadaşlar görelim bakalım neler var. Kal. Alın size ucube bir heykel daha. Amacı ne? Gayesi ne? Planı ne? Mutlu insanların yeri kahkaha atıyorlar. Kahkaha atanın ömrü de uzun olur. Bizde öyle bir kahkaha yok. Bizde öyle kahkaha atarsan o ispi derler. Bir çizgi film kahramanı da olabilir.
Duisburg'un trafiğe kapalı en güzel caddelerinin bir tanesi. Alttan da U-Bahn geçiyor. U-Bahn ee, Stadtbach. Bak orası Stadtbach'ın, U-Bahn'ın. Bir an kendimi Münih'te düzenlenen Oktoberfest'te e, Fest'te zannettim yani. König Henrichsplatz meydanı. Bak çöp karıştıranlar da var burada. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok hani. Karıştırdı gidiyor. Şişe topluyor yani. König Henrik Platz. Meydan ismi König Henrik Platz. Evet. Tren şeklinde yapılmış güzel bir yemek ve eğlence yeri.